Sıradaki sorumuz sekizinci sınıf düzeyinde değil de lise düzeyinde gelen bir soru. Bunu da bir arkadaşımız bize yöneltti. İsterseniz bunu da çözelim. Bakın yine tablomu yapıyorum. Bu sefer üç tane sayı var. Çok zorlanacağımı düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak? on beşi buraya yazayım. otuz altıyı buraya. X'i de buraya yazalım. İsterseniz okek yani ekok diyelim ona. Ekok ya da okek fark etmez, buraya yazalım. Ve bin sekiz yüz. Şimdi bin sekiz yüz çarpanlarına ayıralım. on sekiz kere yüz. iki çarpı üç üzeri iki. iki üzeri iki, beş üzeri iki. Asal çarpanlarını önce göreceksiniz bunu. iki üzeri üç, üç üzeri iki ve beş üzeri iki olduğunu göreceksiniz. on beşe bakalım. iki yok. üç ve beş. otuz altıya baktığımızda iki üzeri iki ve üç üzeri iki göreceksiniz. Şimdi dikkat edin. Bu kutucuk boş. Bu kutucuk da boş. Peki. Hadi yapalım. Şimdi en az diyor değil mi? En az için çok stratejik davranmamız gerekiyor. Dikkatli olacağız. Şimdi sizce buradaki ekokta en büyük sayı olarak iki üzeri üç kimden geldi? Bakalım on beşte yok. Burada da yok. Demek ki burada. Gördünüz mü? Koyun cebinize. X'te bu var. Mutlaka var. Bunda tercihiniz yok. Çünkü ekoka o, o ancak destek verebiliyor. üç üzeri iki otuz altıdan gelmiş. Güzel. Ekoka otuz altıdan geldiğine göre, burası tamamlandığına göre buradan değer almayın. Çünkü sizden yine söylüyorum en az diyor. Buraya geldik. beş var. beş yok. Peki bu nereden geldi? Tabii ki buradan geldi. Bunu da böyle yapalım. Ve sonuç sekiz kere yirmi beş iki yüz olacaktır.